Bugünlerde en çok tartışılan konulardan birisi bu. Koronavirüs sonrasında dünya eskisi gibi olacak mı yoksa kökten büyük değişikliklerle karşı karşıya mı kalacağız? Evet, koronavirüsten sonra dünya çok değişecek. Ama koronavirüsün bitmesiyle birlikte değil. Bakın, böyle devrimsel değişiklikler çok daha büyük, çok daha genel olaylarla ve çok daha uzun bir sürece yayılımla mümkün olabiliyor çünkü. bin dokuz yüz on sekize bakıyorsunuz. bin dokuz yüz on sekiz yirmi aralığında Büyük İspanyol gribi yaşanıyor. Milyarlarca insana bulaşıyor belki. yüz milyondan fazla insan hayatını kaybediyor. Bu hastalık bittikten sonra dünya çok ciddi ekonomik sıkıntılarla karşı karşıya kalıyor. Almanya'da hiperenflasyon falan yaşanıyor. Dünyada ekonomilerle ilgili sıkıntılar gündeme gelmeye başlıyor. Bu sıkıntılar sonrasında bin dokuz yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz büyük ekonomik bunalımı doğuyor. bin dokuz yüz otuz sekize kadar süren bu ekonomik bunalım Hitler gibi bir ismi ortaya çıkartıyor ve bin dokuz yüz otuz sekiz yılında İkinci Dünya Savaşı meydana geliyor. Aslında Hitler çıkartmıyor. Ortam ve koşullar bu savaşın çıkmasını beraberinde getiriyor. Yoksa Hitler'in tabii ki o kadar büyük bir gücü yok. Ama sonuç itibariyle Almanya'nın büyük ekonomik sıkıntıları, dünyanın büyük ekonomik sıkıntıları dünyaya bu savaşı yaşatıyor. Dünyada böyle bir savaşın yaşanmasını beraberinde getiriyor. bin dokuz yüz kırk beşe kadar devam eden bu savaş sonrasında insanlar hayatlarını kaybediyorlar. Ekonomiler tekrar gözden geçiriliyor. elli altmış aralığında çok daha baskıcı yönetimler falan. altmıştan sonra çiçek çocuklar, dünyanın birazcık rahatlaması, seksenli yıllarla birlikte hayatımıza ufak ufak bilgisayarların girmeye başlaması, teknolojilerin girmeye başlaması ve iki binli yıllara kadar sadece yirmi yıllık yaşanan güzel bir dönem belki de. O dönemde bile binlerce sıkıntı vardı. Bazı ülkelerde sıkıntılar ve savaşlar devam etti ama dünyanın genelinde refah seviyesi daha yüksek bir dönemdi, söyleyebiliriz bunu rahatlıkla. iki bin yılından sonrasına bakalım. iki bin birde yaşanan İkiz Kuleler saldırısı, İkiz Kulelerden sonra Irak'a Amerika'nın müdahaleleri, Orta Doğu'nun karışması, dünyanın karışması, dünya ekonomilerinin karışması, arka arkaya çıkan ekonomik krizler, internetin hayatımıza iyiden iyiye girmesi, her alanımızda interneti görmeye başlamamız. Özellikle iki bin on iki bin yirmi aralığına bakıldığında sosyal medyanın iyiden iyiye hayatımıza girmesi, sanki yüzyıllardır kullanıyormuşçasına o on yıllık süreçte bütün kılcal damarlarımıza kadar nüfuz etmesi. Bugün geldiğimiz noktada mesela şunu tartışıyoruz. Bu hastalık havadan mı bulaşıyor, dokunarak mı bulaşıyor, nefes alarak mı bulaşıyor, hijyensizlikten mi bulaşıyor'nun yanında acaba bu hastalık beş G teknolojisinden mi bulaşıyor diye internette dolaşıyor, sosyal medyada dolaşıyor. Bakın, öyledir ya da değildir diyemem. Bilgim yok. Ama bundan yirmi yıl önce telefon hatlarından bir hastalık bulaşıyor diye birbirimize söyleseydik dalga konusu olabilirdik. Bugünse beş G üzerinden bu hastalığın yayılıp yayılmadığını tartışıyoruz. İngiltere gibi dünyanın en ileri ülkelerinden birisinde halklar, vatandaşlar gidip G S M operatörlerinin o direklerini yıkmaya çalışıyorlar. Evet, böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Sonuç itibariyle bakın tekrar altını çizerek söylüyorum. Bu hastalık oradan bulaşıyor ya da bulaşmıyor diyemem. Ama büyük bir dönüşümün yaşandığını rahatlıkla söyleyebilirim. bin dokuz yüz onlu yıllardan iki binlere geldiğimizde, iki bin yirmiye geldiğimizde sadece aradan yüz yıl geçmiş olmasına rağmen, sadece diyorum çünkü dünya tarihinde yüz yılın hiçbir önemi yok arkadaşlar. Bir insan ömrü kadar bir dönemden bahsediyoruz. Bu yüz yıl içerisinde ne kadar büyük değişimler olmuş farkında mısınız? Ve bu değişimler bundan sonraki süreçte de çok daha hızlanarak devam edecek. Belki bu kez yüz yıla yayılmayacak bu geçiş süreci. Yani bin dokuz yüz on sekizden başlayıp bin dokuz yüz elli yıllara kadar devam etmeyecek. Öyle otuz kırk yıllık, elli yıllık bir sürece ihtiyaç olmayacak. Çünkü insanlar gerek iletişimi, gerek teknolojiyi, gerek ulaşımı çok daha efektif kullanıyorlar. Hayat çok daha hızlandı tüm dünyada. Ve bu nedenle de bu koronavirüs dalgasından sonra yaşanacak ekonomik kriz, ekonomik bunalım, belki bir üçüncü Dünya Savaşı çok daha hızlı gelişecek olacak. Ve bu dönüşüm çok daha hızlı tamamlanacak. Geçen yüzyıl altmış senede tamamlanan süreç her şeyiyle dahil, parasal sisteminde değiştirilmesi de dahil, biliyorsunuz bin dokuz yüz altmış sonrasında Bretton Woods değişikliği, Amerika'nın Amerikan dolarını altın karşılığında basmayacağım, daha fazlasını istediğim kadarını basabilirim demesi, parayı tamamen convertible etmesi gücünü kullanarak ve tüm dünyanın bunu kabullenmesi sürecinde dahil etmemiz gerekiyor. Tüm bu gelişmelere bakın altmış yetmiş yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Bu yüzyılda öyle olmayacak arkadaşlar. Bu yüzyılın başlangıcında geçen dönemki bin dokuz yüz yirmi başlangıcı gibi iki bin yirmi başlangıcıyla milat olarak alırsak, yani bugünü, bu yılı milat olarak alırsak sevgili dostlarım, önümüzdeki on yıl içerisinde bu değişim süreci, bu dönüşüm süreci adım adım hızlı bir şekilde tamamlanacak. Peki bu dönüşüm sonrası dünya nasıl bir yer olacak? Daha yaşanılabilir bir yer mi olacak? Çok daha sıkıntılı bir dünyaya mı kapı aralanacak? Bakın bin dokuz yüz ile iki bin aralığındaki sürece baktığımız zaman dünya sanayileşen, teknolojik anlamda gelişen ama fosil yakıtları aşırı kullanan, kaynakları aşırı kullanan, tüketim odaklı, doğa karşıtı bir yapıya sahipti aslında. Bireyler ya da şirketler hep benim olsun, sadece benim olsun kafasındaydılar. Kapitalizmin sonuna kadar denendiği, kapitalizmin sonuna kadar birilerinin lehine kullanıldığı bir dönemden geçtik. Ve bu işin başarısız olduğu çok net bir şekilde görülüyor artık. Kapitalizm çok net bir şekilde çökmüş durumda. Bu çöküş sürdürülebilir bir şey değil. Bir yere kadar ittiler, kalktılar ama sonuç itibariyle kapitalizm devam etmiyor. En azından yeni çağın gereklerine kapitalizm cevap vermiyor. Yeni teknolojik buluşlara, bilgisayar çağına, internet çağına uyumlu değil.
Ve bu uyumsuzluğun ortadan mutlaka kaldırılması gerekiyor. Daha gelir dağılımı odaklı, daha sorgulayan bir topluma doğru ilerliyoruz. Ve bu toplumun beklentilerini kapitalizm karşılamıyor. Çünkü bu toplum ya neden birileri çok fazla kazanırken ben üç kuruşla idare etmek zorundayım kafasında olan bir toplum. Dünyadaki genç nesilden bahsediyorum. Türkiye'de de önemli bir genç kesim zaten bu kafada. O nedenle de gelir dağılımının daha çok tabana yayılması gerekiyor. İnsanların öyle ya da böyle bu teknolojiye ulaşmasının sağlanması gerekiyor. Belki internetin bedava hale getirilmesi, belki ulaşımın, barınmanın, iletişimin bedava hale getirilmesi gerekiyor. Ve böylece tüm kitlelere ulaşılması gerekiyor. İşte böyle bir dönüşüme doğru gidiyoruz. Şehirler değişecek büyük ihtimalle sevgili dostlarım. Ulus devlet kavramı kökten değişecek. İnsanların dine bakış açısı değişecek. Teknoloji, bilgi, bilim, sanat çok daha fazla hayatımızın bir parçası haline gelecek. Robotlar hayatımızın bir parçası haline gelecek. Hiç kimse şaşırmasın. Akıllı nesneler, internet tabanlı nesneler hayatımızın bir parçası haline gelecek. Akıllı tencereler, akıllı tavalar, akıllı tabaklar, akıllı bardaklar, akıllı tuvaletler. İnsanların hastaneye gitmesine gerek kalmayacak örneğin. Tuvaletinizi yaptığınız zaman idrar testiniz, dışkı testinizle sizin bütün sağlık gidişatınız rahatlıkla uzaktan tespit edilebilecek. Ya da okula gitmenize gerek kalmayacak. Bakın bugün test ediyoruz belki o süreci. Çocuklarımız okula gitmeden televizyon karşısında, bilgisayar karşısında, telefon karşısında, internet ortamında bilgiye ulaşabilecek, öğrenebilecek, kendisini geliştirebilecek. Hatta bunun bir sonraki level'ında insanlar çip teknolojileriyle tanışacak. Bu çip teknolojileri sayesinde çok daha hızlı öğrenme ve kapasitesini geliştirme şansına sahip olacak. Artık dil öğrenmek için uğraşmayacağız büyük ihtimalle. Akıllı lensler, akıllı çipler sayesinde bütün dünya birbiriyle rahatlıkla anlaşabilecek. Akıllı şehirlerden bahsedeceğiz. Bu akıllı şehirlerde toplu ulaşım araçları şoförsüz olacak. Bireysel araç olmayacak belki. Tüm araçlar elektrikle çalışacak. Petrol hayatımızdan tamamen çıkacak bu süreçte büyük ihtimalle. Bakın teknoloji şirketleri önümüzdeki sürecin büyük devleri, büyük markaları haline gelecek. Gıdamız bile teknoloji tabanlı olacak. üç D teknolojisi sayesinde bugün artık biyopsiler alarak hayvanlardan, onları kesmeden etimizi üretebiliyoruz. Hem de aynı kalitede, hatta çok daha sağlıklı, daha güvenilir, hayvanlarla, bitkilerle, doğal yaşamla tamamen entegre olmuş toplumları düşünün. Büyük devletlere gerek kalmayacak belki. Şehirlerin her biri devletler gibi yönetilecek. Çünkü her şehir kendi ihtiyaçlarının tamamını karşılayabilecek. Dışarıdan herhangi bir enerji almasına gerek kalmayacak. Kurduğu güneş panelleriyle tüm enerji ihtiyacını karşılarken şehirlerin etrafına kurulan tarım
Merhaba, sizlerden gelen istek üzerine.
Tarım alanlarıyla organik tarım yapılabilecek. İnsanlar ağır işlerde çalışmak zorunda kalmayacak. Robot teknolojilerinin gelişmesiyle, yapay zekanın gelişmesiyle karanlık fabrikalar tamamen hayatımıza girecek. Para sadece kullanım amaçlı olacak. Zengin olmak olmayacak, fakir olmak olmayacak. Büyük ihtimalle insanlığın neredeyse tamamı orta kesimde olacak. Herkesin geliri birbirine yakın olacak. Herkes ihtiyaçlarını rahatlıkla karşılayabilecek. Aşırı tüketime de ihtiyaç olmayacak. Gerek de olmayacak. Sanal gözlükler sayesinde dünyanın her yerini hiçbir yere gitmeden gezebileceğiz. Ama o gözlüklerimizi çıkartıp ben bugün New York'a gitmek istiyorum dediğimizde bu kadar pahalı olmayan bir ortamda, belki de ücretsiz olan bir ortamda ertesi gün New York'a gidebileceğiz. Sınırlar kalkabilecek aradaki. Evet, bakın ufkunuzu genişletin. Her şeyi düşünebilirsiniz bu konuyla ilgili. Yepyeni bir yeni dünya düzeninden bahsediyorum sevgili dostlarım. Ve bu yeni dünya düzeni biz istesek de istemesek de kurulacak. Biz kabul etsek de etmesek de kurulacak ve kurulmak zorunda. Bakın kaynaklarımızı hızla tüketiyoruz. Denizlerimizi hızla kirletiyoruz. Doğayı rezil hale getiriyoruz. Halbuki her şeyi dönüştürerek, geri dönüşümü doğru düzgün kullanarak yeni kaynak israfı yapmamıza gerek yok. Buna rağmen sadece aç gözlü kapitalist bakış açısı yüzünden biz kaynaklarını, dünyanın kaynaklarını, dünyada yaşayan diğer canlıların kaynaklarını hızlı bir şekilde tüketmeye devam ediyoruz. Dünyamızı kirletmeye devam ediyoruz. Zaten bu sürdürülebilir bir şey değil arkadaşlar. Bu sürdürülebilir olmadığı için işte bu dönüşümün acilen yapılması gerekiyor. Bu bir tercih. Ya uzun yıllar doğaya ve genel hayata uyumlu bir yaşam tarzını tercih edeceğiz ya da dünyayı aynı hızda kirleterek yok olmayı göze alacağız. Bakın yok etmekten bahsetmiyorum. Yok olmayı göze alacağız. Tüm insanlığın yok olmasından bahsediyoruz. Bu süreci insanlara, tüm insanlara anlatmak gerekiyor. Tüm alışkanlıkların bir şekilde değiştirilmesi gerekiyor. Düne kadar gelip sizlere ya çocuğunuzu okula göndermenize gerek yok, evde otursun biz de televizyondan ona ders verelim diye sunsalardı emin olun hayır derdiniz. Sadece siz değil, İngiliz'i de, Fransız'ı da, Alman'ı da, İtalyan'ı da, hani o çok gelişmiş olan ülkelerin vatandaşları da hayır derdi. Bundan emin olabilirsiniz. Ya da düne kadar size ya uzaktan sağlık hizmetini rahatlıkla alabilirsiniz. Bakın tuvalete gidin, idrarınızı yapın ve o idrar üzerinden test yapılacak. Ya da küçücük bir aletle parmağınızı delin, o kanla sizin bütün kan testleriniz yapılabilecek. Hastaneye gidip kalabalık oluşturmanıza ya da risk almanıza gerek yok deselerdi kimse inanmazdı ve kimse kabul etmezdi bunu. Bakın bunun gibi elli tane şeyden bahsediyorum. Belki düne kadar size markete niye gidiyorsunuz kardeşim? İşte internet üzerinden alışverişinizi yapın. Kıyafet almak için mağazaya niye gidiyorsunuz kardeşim?
Girin internet üzerinden bütün alışverişinizi yapın. Hatta öyle bir döneme doğru gidiyoruz ki sizin bütün üç D çalışmanız yapılacak, bütün ölçüleriniz alınacak ve bu ölçülere uygun kıyafetler zaten gönderilecek deseydi birileri, siz yine de hayır derdiniz. Sizinle kastım bütün dünya insanlığı. İşte bu kafa yapımızın değişebilmesi için, bu alışkanlıklarımızın, bu bakış açımızın değişebilmesi için, bu ezberlerimizin bozulabilmesi için böyle bir sürece ihtiyaç vardı. Belki de bu süreç bu dönüşüm içinde önemli bir avantaj olarak kullanılıyor. Bilmiyorum. Böyle bir bilgiye sahip değilim ama sonuç itibariyle belki de diyorum sizlere. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, dünya büyük bir dönüşüme doğru ilerliyor ve bu dönüşüm sonrasında bütün meslekler değişecek. Bütün bakış açıları değişecek. Bütün yaşam stilleri değişecek. Ve emin olun dünya önümüzdeki süreçte çok daha yaşanılabilir, çok daha konforlu bir yer haline gelecek. Evet, bu videomda sonuna geldim. Yeni videoda tekrar birlikte olacağız. Görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Eğer